Hastalar bizden hep büyük bir beklenti içinde gelirler bizlere ve sürekli olarak çocuğum sağlıklı olacak değil mi sorusunu bize devamlı olarak yöneltirler. Burada iki noktanın altını çizmek lazım. Bir tanesi benim her hastaya söylediğim temel bir kural. Üç şeyi biz bilmiyoruz. Çocuğunuzun doğduğunda duyup duymayacağını, doğduğunda görüp görmeyeceğini ve doğduğunda akıllı olup olmayacağını. Bu üçünü asla bilemeyiz, üzgünüm. Bunun dışında ultrason dediğimiz bu alet büyülü bir kutu değildir. Örneğin tüm Avrupa Birliği ülkelerinde yapılan bazı çalışmalar var. Gösterilmiştir ki en iyi ultrasonografistin elinde ve en iyi cihazla bakıldığında bile tüm anormalliklerin ortalama %20'si ila 30'u atlanmaktadır. Dolayısıyla bu büyülü bir kutu değildir. Burada amaç elimizdeki tüm olanakları kullanmak, hastaya optimal bir hizmet vermek, en iyi antenatal bakımı yapmak ve ondan sonra da sağlıklı bir bebek vermeye çalışmaktır. Ancak soru kesinlikle sağlıklı olacak mı sorusu ne yazık ki evet %100 olacak diye bir cevabı yoktur.